Hoş geldin. Şimdi ders çalışmaya başlamadan önce kısa bir odaklanma meditasyonu yapacağız. Birlikte zihnini toparlayıp dikkatini artıracağız. Öncelikle odanı güzelce havalandır ve rahat bir şekilde çalışma masanın başına geç ya da her nerede çalışıyorsan. Sandalyene otur, sırtını dikleştir ama kaslarını kasmadan rahat bir şekilde otur. Ellerini masanın üzerine veya kucağına bırak. Şimdi eğer sana rahat hissettirecekse gözlerini yavaşça kapatabilirsin. Nefesi burnumuzdan alıp ağzımızdan vereceğiz. Şimdi derin bir nefes al ve ver. Tekrar derin bir nefes al ve ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Harikasın. Şimdi dikkatini yavaşça nefesine yönlendir. Nefes alırken bedenine serin havanın girişini hisset. Nefes verirkense içindeki tüm olumsuz duyguların dışarı çıktığını hayal et. Senden uzaklaşıyorlar. Odağını nefesinde tut. Zihnine düşünceler üşüşebilir. Bu çok normal. Sadece bu olduğunda fark et ve dikkatini tekrar nazik bir şekilde nefesine yönlendir. Aldığın her nefeste biraz daha sakinleştiğini fark et. Şimdi çalışma masanı gözünde canlandır. Kitaplarını, defterlerini, kalemlerini hazır bir şekilde masanda gör.
Kendini bu masada güçlü bir şekilde odaklanırken izle. Dışarıdaki her ses, dikkatini dağıtacak her şey arka planda silikleşiyor. Dikkatin alıp verdiğin nefesin vücudunda yaptığı değişikliklerde. Şu an önemli olan tek şey sen ve dersin. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça ver. Birazdan olumlamalara geçeceğiz. Bu cümleleri içinden tekrar etmeni istiyorum. Bu olumlamalar zihnini ve bedenini odaklanmaya hazırlayacak. Ben odaklanmaya hazırım ve ders çalışmaya istekliyim. Zihnim berrak ve dikkatim açık. Çalıştığım her dakika bana fayda getiriyor. Bilgiyi kolayca öğreniyorum ve aklımda tutabiliyorum. Dikkatim güçlü, motivasyonum yüksek. Şu an önümdeki işe tüm dikkatimle odaklanıyorum. Zihnim sakin, düşüncelerim düzenli. Başarabilecek güce sahibim. İçimde sonsuz bir öğrenme arzusu var. Zihnim yeni bilgileri almaya ve tutmaya hazır. Çalışmak bana güç veriyor.
Öğrenmekten keyif alıyorum. Hedeflerime ulaşmak için istekliyim. Zamanımı iyi değerlendiriyorum. Sabırlıyım ve kararlıyım. Ders çalışırken huzurluyum. Kendime inanıyorum. Kendime güveniyorum. Verimli çalışmayı biliyor ve seviyorum. Aldığım her nefesle dikkatimi topluyorum. Ben öğrenmeye açığım ve ders çalışmaya hazırım. Şimdi yavaşça dikkatini yeniden bulunduğun ortama getir. Oturduğun sandalyenin üstünde kendi ağırlığını hisset. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilir ve etrafının farkına varabilirsin. Artık zihnin ders çalışmak için hazır. Odaklanmaya açıksın. Şimdi ders çalışma zamanı. Başarı seninle.